Alo.
Alo.
Hadi gel. İki tane 268 4. Bu oyun niye böyle ya?
Değil mi, değil mi?
Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Evet, selam.
Ne yok gerçek.
Bugün iki tane... Ya sus. Video gireceğim. Sus. Konuşma. Araya girme be. Evet, selam. Bugün iki tane 268 4 oynayacağız. Ben de bunda ek yok muymuş ya? Tamamen Monkey Rush üzerine olmasını ümit ettiğim, <laughs> öyle beklediğim ama emin olamadığım bir video. Bakalım. Bakalım ne olacak. Şunu takalım. Şöyle. Şunu takalım. Ben Heh. Bu şekilde tercih ediyorum. Donumlarım da size göstereyim. Şöyle bir dakika önce mermiyi dizelim. 15 15 6. Tamam. Şu donanımlarım. Böyle. Tamam. Ben hazırım. Bir Monkey Rush. De skill based matchmaking ne yazık ki tabi. Ne yazık ki. Bakalım ne olacak. Aynı zamanda şuradan soru cevaplarımızı açayım. <clears throat> Şöyle yukarı çıkalım. E5 neden bu kadar yavaş dönüyor? Ne bileyim abi, git Wargaming'e sor. Bana niye böyle sorular soruyorsunuz? <laughs> T92 mi T62 mi? Experimental. Emil 1 mi 53 TP mi? 53 TP. T95 6 mı 215B mi? Aa, güzel soru da 215B derim herhalde, bilemedim. <clears throat> Bakalım. İçeride miyiz Ceti? Köşeye girer miyiz?
Evet.
Tamam.
Bilmiyorum.
Bence direkt içeri girebiliriz ya. Ki mouse var 183 var ama bilemedim. Neyse dur, bilemedim. Ben direkt şu içeri atmak istiyorum ama. Şöyle gelsem. Ben ondan yiyeceğiz, bari vuralım. <laughs> Ha, adam ıskaladı, güzel. O kadar uzun süre eğim aldı ki. Ben burada oynarım ya. Şöyle. Ceti gelsene yanıma.
Mouse 10 saattir beni inceliyordu.
Ya, zor bir atış değil 268. Gerçi ben 268 oynuyorum, doğru. 268 4 sıktı bu arada.
3 ses satı çok zor olacak.
İçeri girmemiz lazım artık bence.
Kuleme de bakıyor aynı zamanda eşek herif.
Tamam abi geliyor.
O yüzden dikkat. Attım 183.
Görmedim.
O zaman herhalde 60'tır deyip. Kanka SA. Hadi be. <clears throat> Şöyle 183'ten ben yemeyeyim de CT yesin.
Hayır, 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 hayır.
CT yesin.
Allah'tan geri hızım 20 de.
Buradan geri 20 mi?
Geri vermiyorum. Evet.
Tuh ya. Şuradan hemen krana gidelim. 60 tepe ölecek galiba bu arada. Mouse'a ve 183'e yiyecek, ölecek gibi geliyor bana ama hayırlısı bakalım. Şöyle krana bir tane vuralım.
Bir sonra göremiyorum.
Dur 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 dur. Çekil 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 çekil. Çekil lan çekil. Çekil. Şunu al. 60 tepe geri çekilmiş. <laughs> Lol. Tamam. Mouse içeri giriyor. Ben basıyorum tekrardan sola ya. Umarım mouse'u çekersin.
Of.
Güzel güzel, aferin. Bravo.
Dedim.
Nereden vurdun mu o adamı?
İncecik sevdim işte.
İmkan... Ne? Arkadan bir şeyler sektiriyorum. Güzel. Güzel. Tamam. Şöyle.
Oha tehlike.
Oyuncu kardeşim öyle deme. Adam oyuncu, maçı kazanacak. Deme öyle deme. Alacak maçı şimdi. Şuradan kafasının ucu da gözüküyor da ben bir Stalin'im. Bence inandığım her şeyi vurabilirim. T22 hareket halinde kupola dahil bence buna.
Sol şeride insan vurursun. Abartma.
Kardeşim ben Stalin'im. İstediğim her şeyi yapabilirim. Sadece inanmam lazım. Arkadan peki amma yemem yok mu dostumdan? Abi ne uzatıyorsun ki ya? Ne uzatıyorsun ki ya? Buraya da şuna. Bravo Edward. Vallahi congrats bro. Dostum. Ay arkaya bakarken T22'den flank yedim. Güzel, aferin. Ben de şunu atayım. Vurabilir miyim? Vallahi vurdum. Hatta reaktife rağmen iyi rolladım. Koş koş koş. Aa, yok öyle bir şey. Yetişir miyim? Ben biraz daha atacağım ben ona. Aa, Lorenzo'ymuş bu. Şu an fark ettim.
O kim?
Alman bir tane çocuk. Çok da iyi bir oyuncu değil. Çok konuşuyor ama. Şöyle bir de sana ram atalım. Açayım. Vuracağım mı? Güzel vurdun kanka. Güzel. Kapatayım mı?
Hareket halindeydi bir şey olmaz.
Kapatıyorum. <laughs> 268 de op sanki ya. Dash atıcı kullanın ama 268'de. Unutmayın. Ha, şöyle yukarı çıkalım. Güzel maçtı bu arada. Eğlendim bu maçtan.
Toon'unda aradığın özellikler var mı? Ve Toon'un atmaya başlamış oyuncularla önereceğim. Toon'lara aramaları gereken özellikler var mı? Sence bu soru kimin olabilir Ceti?
Bilemiyorum.
Mantıklı bir soru ama. Güzel bir soru. Bu soruyu beğendim. Soru sormuş. Toon'umda aradığım özellik var. Evet. Mesela Ceti olmasın. <laughs>
Hmm.
Toon'umda aradığım özellikler var. Birincisi kendini iyi oyuncu sanmasın. Tamam mı? Bu benim için çok önemli. Kendini iyi oyuncu sanmasın. Da benim şöyle bir kaprisim yok yani. İlla Toon oynarken benim sözüm geçecek. Yok abi, eğer istiyorsa mesela herhangi birisiyle turn atarken takım attığım kişiler de maçı yönlendirebilir yani. Benim için sıkıntı yok. Sadece kendini iyi oyuncu sanmasın. Bir de boş konuşmasın. Beni kızdırmasın falan. Yani normal insan yani. İnsan olsun. Onun dışında herkese turn atarım yani ben. Değil mi Ceti kardeş?
Kesinlikle.
Bir aksi bir görüşün var mı şu an?
Hayır.
Güzel. Basın hesabı gelince hemen tank hatları videosuna başlayacak mısın? Seviye 6 ile 10 arası. 6-10 yapmayacağım. 7-8 belki 8-9-10 yaparım. 6-10 yapmam abi. 6'yı ne yapacaksınız? Manyak mısınız? Muhtemelen 8-9-10 yaparım.
Her türlü maç bekliyorum.
Hiç Clash of Clans oynadım mı? Oynadım birkaç kere. Bir de belediye binamı 11'e falan getiriyorum. 10'a getiriyorum. 11'e getiriyorum. 9'a getiriyorum böyle. Hani oyunda bir ay, bir buçuk ay geçiriyorum böyle aktif bir şekilde. Sonrasında oyunu salıyorum. Her seferinde böyle yaptım. Clash Royale oynarım. Aynı bu mantıkta. Kamuflajım güzelmiş.
Hı hı.
Beni hı hı mı? İnsan teşekkür eder. Terbiyesiz herif. Ahlaksız herif. Sen hiç terbiye görmedin mi ya?
Görmedim.
Güzel.
Güzel mi?
Aa, M60 orada bizi spotlayacak. Adamların 183 falan var. Ben crosslamadım o yüzden. Eğim eğim eğim. Aa, mermi güzel gitti. Adamların medi yok ya. Ben bir şey yapacağım. Ben 268'lik yapıyorum ya. Ben direkt ortadan basıyorum şu an. Kimse yok ki abi. Map'e baksana. Ben şöyle dostum mosum var. Şöyle hareket halinde atalım. Ne yok öyle bir şey. Ben burada agresif basarım abi. Oynarım. Saçma sapan oyunlar dönüyor. Neden daha da saçma yapma ya. Oy, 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 E100 mü? E100 olmaz hocam ya. E100 bizi bozar ya. Hmm. Of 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 of. Güzel güzel güzel. Arkama bir şeyler oluyor Ceti. Görebiliyor musun benim arkamı? Dostunu falan.
Hayır.
Görsen keşke. Görmeye çabalasan en azından.
Çabalasam mı acaba? Allah sağ ol, teşekkürler, teşekkürler. Bakın mesela turumda aradığım özellik. Sözümü dinlesin. Yardım etsin falan. Yeterli yani. <laughs> Adam olan çok bile değil mi Ceti? Ceti, senin tonunda aradığın özellikler neler?
Hı hı.
Yani bir tonunda aradığın özellik ne?
DAGLIFE olması.
DAGLIFE olması mı? Niye?
Evet.
Osman bu videoyu izlerse nasıl tepki verecek ya? Biliyorsun değil mi Osman?
Osman senden daha iyi oynuyor ama öyle bir şey olmaz.
Evet. 3-2. Bakalım. Şöyle dönelim. Maymun. Şöyle bir maymun vuruşu.
Burada falan var mide alıyor.
Dur ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz buraya? Senin canın da yok. Sen kimden öldün abi bu arada?
Bilmiyorum. Bilmedim de 183'ten.
He, iyi. İyi olmuş. Şunu al. Aa, 268 yapma be. Bence denemezsin beni. Kupalam sağ tarafta. O yüzden seni göstereceğim. Şöyle. Kendime göstereceğim. Hani soldaymış. Yani bana çıkıyor sandım. Tek sıkıntı şu sol taraftan STP falan bana çıkarsa ne yapacağımı bilmiyor olmam. Yani sağdan çıkmış o da. Arkasındaki TP'den haberin var mı? Yok galiba. TP buna kafa atarsan ben de M60'a kafa atarım. CT M60'ı görüyor musun? Aşağı inerse görecek misin daha doğrusu?
Hayır, aşağı inmek.
Tamam.
İnerse görürüm.
Tamam. Aşağı indiriyorum M60'ı. <laughs> Hazır ol. İndiriyorum aşağı.
Ama aşağıya kadar öldü geberdi ya.
İndirdim, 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 indirdim. Vur şuna. Ceti! Eşek Ceti. Nereye atıyor?
Abi onu öldürürsün sandım ben.
Sen bir eşeksin. Mino'ya gidemem bu arada. Çünkü soldan iki tane met bana geliyor. Hemen tankımı sola çevirmem lazım. Tek atışa kaldığı kadar düştüm ben bu arada. Soldan da STB geliyor. Şöyle birazcık ileri gidip... Oy! Artı atışı geldi. Geldi artı ya. Ama önümden STB çıkacak, beni delecek.
Ya kırmızı ya fark ettim orada.
Çünkü tankımı geri geri götürüyorum ve kafamın üzeri açılıyor. Şurada STB var bak. Şuradan çıkacak o adam. Ha, kepe girdi, kepe girdi, kepe girdi. Kepe girdi. Gel. Allah artık şu oyunu ya. 3 dakika var. Çok uzun mükemmel bir zaman bu arada. Ceti bence gitmelisin ya. Soldan bence Mino'ya gitmelisin. Bizim Yakayüz çok kötü oynuyor çünkü.
Hmm.
Nino bir attı. Bizim yakayüz ıskaladı. İyi değil. Ölüyor bizim yakayüz. Aa, STB de karşında. Çok iyi. Çok iyi. Bravo. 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 Devam. Sen maç alırsın. Ben soru cevaplayacağım.
Benim kamuflajı mouse'dan gidiyor. Spotlayamadı o eşek.
Şöyle. Sadece major update'ler için video gelecek. Genellikle evet. Biliyorum daha önce çok sen anlattın ama ana hatlarıyla daha iyi nasıl oyuncu olunur bana anlatır mısın?
Girdim canım.
Ve TS5 videosu gelir mi? TS5'in videosu var. Market videosu var kanalda zaten. Ana hatlarıyla nasıl daha iyi oyuncu olunur? Bak, map'i takip et. Map'i takip et. Ve map'i takip et.
<laughs>
Bu kadar. Bu kadarı yeterli.
Çok açıklayıcı gerçekten.
Map'i takip edeceksin. Dag izleyeceksin. Ve map'i takip edeceksin. Bu kadar. Bu kadar basit. Oyunda şarjör tanklar popülasyonunun artması dengeyi bozmuyor mu? Hayır, bence bozmuyor. Kolektör mü daha çok para veriyor, premium mu? Premiumlar genellikle. Premium tankların kolektör olması hakkında ne düşünüyorsun? Bunun oyuncular açısından ne gibi avantajları, dezavantajları olur? Tankların elde edilmesi şansını değiştirir mi? Düşüncelerimi zaten açıklamıştım daha önce. Oyuncular açısından bir avantajı var mı? Var. En azından tankınızı sattığınız şekilde geri satın alabiliyorsunuz. Önceden mesela premium tankı sattığınızda mesela kredi ihtiyacınız var. Satıyorsunuz tankı. Sattığınızdan daha çok para harcıyordunuz ama mesela şu an bir seviye 10 tankı satıyorsunuz. 7500 gold alıyorsunuz satınca. Geri alırken 7500 gold ödemeniz gerekiyor. Mesela öyle düşünebilirsiniz. Belli bir avantajı var. Ama dediğim gibi avantajdan ziyade çok daha dezavantajlı. Wargaming'in eşekliğine yoruyorum bu premium tankları kolektör yapma muhabbetini. Takım yok CT bu arada, haberin olsun. İçeri girmesek mi? O kadar da değil canım. O kadar korkak olma. Şöyle kapıda duralım diyorum. Of, Stalinium.
Ne?
Stalinium. Son anda tankımı şöyle hocam.
Elim çok güçlü.
Güzel, güzel, tamam. İyi, bizim takım gelmiş gibi. Gerçi bir tane TNH'miş sadece, pardon. Takım sandım TNH'ı. TNH'ı bir an takım sandım da.
Attı.
Sağdaki medler sıkıntılı. Bizimkiler oraya aldıkları halde neden kimse oradan atış desteği vermiyor bu tarafa? Bak adamların Kranvagn falan çıkıyor. Bizim medler niye vurmuyor bu Kranvagn'a? Güzel sorular değil mi bunlar?
Hı hı.
Ay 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 ay, kafamı kaldıramadım, pardon. Hani o ne oldu lan adama?
Ohohoho, kral eşek.
Oğlum. O krana ne oldu?
Abi 200 H attı. Bir de ben AP attım. Geberdi.
Of ben şu an Stalinium ile kendi şansımı çok zorluyorum bu arada. Sıra sende. Full Johnson git. Git sür sür sür. Burada sürersin bu arada. İçeri girersin.
Of.
Hadi Tenaş ya. Bravo Tenaş. Benim 500 canım kaldı. Yani bir tane TD'ye ölürüm. O yüzden içeri çok giremeyeceğim. Ama sana manevi destek veriyorum uzaktan.
Lan ben ölecektim onu CS ya.
Salinyum hadi. Ah be, vurdum sandım bir an. Dostun sana oynamıyor bu arada ama arkandaki 183'e dikkat etmelisin sanki bir tık. Ben arkandaki 183'ü almaya gidiyorum. Çünkü o adam buraya iyice yaklaştı, sana geliyor.
Onu almam lazım.
Geldim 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 geldim. Aldım. Şimdi senin de tepiyi alman lazım ama. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız abi be? Dostun çıkıyor sağ üstten. Dostuna vurdum, öldüm. Dostun ıskaladı bu arada. <clears throat> Takımımız çok kötü. Niye bu kadar kötü takımlar var ya?
Ya sıkıştırdı ya.
Neden bu kadar kötü takımlar var? Açıklasana biraz Cet.
Ha, sıkıştırdı.
WoT Blitz'ten hiç sıkılmıyorsun. Sence sıkılsam hala video çekmeye devam eder miyim? 102K maçım olmasına rağmen oynamaya devam eder miyim? Yani birazcık daha mantıklı sorular sormanı tavsiye ediyorum. Ronaldo Messi mi? Ronaldo. Ronaldo'yu, pardon, Random'ı Ronaldo diye okudum. Random'da anne neden özel matchmaking var? Anne nerf yemedi. Anne nerf yer mi korktuktan sonra bilmiyorum. Bence yer. Neden özel matchmaking var? Çünkü bir anne varken karşıda gidip de bir tane AMX M445 vermesin diye özel matchmaking var. Gayet mantıklı bence. Merhaba arkadaşlar, merhaba. WoT Blitz tank kademesi olayı nedir? Ne işe yarıyor? Bu kademeleri yükseltince ne işe yarıyor? Örnek premium tankları falan. Hayır, alakası yok. Şimdi şöyle. Onu daha önce anlattım. Tekrar anlatayım. Bu tanklara kredi basınca, pardon, rank basınca mesela bak ben buraya 41 rank basmışım. Hiçbir işine yaramıyor. Emin ol. Sadece sana şuradan göstereyim bak. Şu sadece sana rank basmak şu kamuflajları veriyor. Şu 20'de veriyor. Şu 30'da veriyor. Şu da 40'da veriyor. Bu kamuflajları kazanıyorsun ekstradan. Onun dışında hiçbir işine yaramıyor. Tankın yanında sadece bir değil de işte mesela bende 41 yazıyor. Mesela diğer tanklarımda 50 yazıyor. Tamamen kredi tuzağı. Rank kasmak, rank basmak hiçbir işe yaramaz. Hay. En iyi Orat tank benim fikrim sepete. Tamam. <laughs> Bu aynen böyle bak.
Ne?
Sana yazdığı şeyi okuyorum. En iyi Orat tank benim fikrim sepete 1.
En iyi ortak için STV'yi demişti galiba. Ama tam olarak bilmiyorum.
Tamam, ben anlamadım, o yüzden geçiyorum. X4, X5, X10 çarpanları neden istediğimiz zaman değil de anında kullanmak zorundayız. Bilmiyorum, bunu Wargaming'e sorabilirsin. Bence de çok gıcık bu arada. Gerçekten çok gıcık. Ağır tank tarafına gel gel gel. Ağır, ağır gel, ağır gel. Şöyle hocam 268'leri sokmak istiyorum ya. Hayvan gibi basmak istiyorum ya. Himmel geldi ya. Böyle Alman şehrinde bir iki tane Sovyet ayısı olmak istiyorum. Anlıyor musun Ceti? Anlıyor musun beni Ceti? Hissettiklerimi anlıyor musun?
Anlıyorum. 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 Anlıyorum.
Anlayamazsın. Anlayamazsın.
Niye?
Anlayamazsın hissettiklerimi. Gel. Gel Komrat. IS-4'e gidiyoruz. Grillleri sağda.
Niye kendi kalbimizi sıkıyoruz oğlum?
IS-4 yanlış yerde çünkü. Yanlış yeri seçti. Adam yanlış yeri seçti hocam. Şöyle geliyoruz.
Tabii ne yapıyoruz?
Dönüyoruz. IS-4'e oynuyoruz. Siyah. Ne yapacaksın? <laughs> Adam bana bakmaktan vazgeçti bu arada. Bana baktı, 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 sonra adam vazgeçti. Sen dönme. Sen adama dönme. Ben çekerim. Sen şeye bak. VK'ya bak. Adam ölecek. Ben alacağım. VK'ya direkt girme istersen. Sağ tarafın çok kalabalık. Aradan çok yersin. Stalinion'u vurabildin mi gerçekten?
Of, dört parmak sağ olsun, artık herkesi rahat rahat edebiliyorum.
Karo geliyor. Ben o yüzden dönmeyeceğim o adamı. Geri gel. Geri gel. O ne oluyor lan? Bizim grill remliyor şeyi. Type'ı remliyor. Peki. Ay onu görmedim. Uyudum. Palette kaldı. Küfür edeceğim. Ağzımı bozacağım. Sinirleniyorum. Çok kalabalık. Grill attı bu arada. Karşındaki grill. Ben geri çekiliyorum iyice.
Enayi.
Yok öyle bir şey. Grill de. Adam deliyor. Hayvan gibi deliyor. Deli çatıcı kullanıyor. Adam çünkü nişan almadan vurabiliyor benim ön altımı. Ben şöyle bir gideyim. Gidiyor mu o? Bırak gelsin. Gelsin ben de vurayım. Bari gel de vursaydım ya. Arkadan Carro geldi. Ben arkaya döndüm. 2 ve 5. Komrat ölme Komrat. Elimizden geleni yaptık. İyi tarafından bak. Gururumuzla öleceğiz. Elimizden geleni yaptık. Yani abi ağır tank tarafından 7 kişi basıyoruz ve maçı yine kaybediyoruz. Bak bu skill basic gibi de bomb matchmaking. Leş gibi ya. İğrenç bir şey olmuş şu oyun. Nefret ediyorum ya. Devam edelim.
Adamlar eksik olmasına rağmen tuttular orayı şimdi.
Abi adamlar eksik olmasına rağmen bizimkiler orayı alamadı. Doğru. Yani iki tane 268'le kafa atmamıza rağmen alamadık yani. Oyunda batıl inançlarım var mı? Gold Booster takınca MM'in kötüleşmesi, kutuları ilk geldiği an alırsan tank çıkacak gibi. Batıl inançlarım yok. Hayır. Yok. 102 kalmaktan sonra kalmadı. Önceden vardı ama.
Benim
Mesela CT bilir. Aslında var ya. Hala var. Matchmaking hakkında konuşursan MM kötüleşir. Mesela maçı kazandığını söylersen ya da rating demişim. Win rate'inin iyi olduğunu söylersen maçlar kaybetmeye başlarsın. Hatırlıyor musun CT bunu? Mesela biz win rate kasarken mesela kaç win rate'de oynuyoruz diye asla bakmazdım.
evet.
Bilirdim zaten. Kabaca bir fikrim olurdu. İşte 85, işte 87 falan. Ama gidip açıp bakınca büyünün bozulduğunu düşünürdüm. Hala var evet. Şu an fark ettim. Bu şey sorum ne kadar güzel sorular soruyor. Da da abi yani eşşoğlu eşek misiniz?
Oh,
Yani ne diyeyim abi ben bu oyuna ya?
Ukrainian boy.
Parabellum Ukraine'likli birisi de tepeye 50 çıktı ve hala çıkmıyor bak. Çıktı indi çıktı indi adam.
Bir bakar mısın abi? Önce bir gerine bak.
Evet evet, adamların grid ortada oynuyor falan. Yani bilmiyorum.
H kurması varmış ya.
Of, atışa bak. Peki Stalinium az önceki 50 B'yi nasıl vuramadığını sorgulamayacağım bu atış yaptığın için. Umarım adadan birisi gelmez çünkü götümü komple adaya çevirdim. Git'e geçeceğim. Yapmışken mükemmel kafa zırhına vuralım da tankımız vurmuyor ki. Baksana. Tankımız vurmuyor. 268 eğlencelisin de. İyi değilsin ya. T62 oradan full beni kesiyor bu arada. Bütün T62'ların intikamını benden alacak gibi bakıyor.
Hı.
Neden bilmiyorum ama çok istekli yani bana bakma konusunda. Sen çıkar mısın? Vallahi çıktı. Bu adam bu fake hala iş yapıyor bu arada. Birine bakıyormuş gibi yapın. Ama gözünüz hala diğerinde olsun. Maç 0-2 ama herkesin canı az. T62 hala oradan çok zorluyor. Güzel. 51 öldü. Oo, E3 bir tık sıkıntı. Dur sana yardım edeceğim şimdi.
Aa shit.
Diyeceğim de ne oldu oğlum sana? Ha, ne oldu? Senin yüzüne ne oldu?
Buna bu tank hazır yok ya.
Senin yüzüne ne oldu hocam? Grill attı. Ne işine yarayacaksa bu bilgi. Kullan.
Ya oha yok ya.
E3 attı. Bu bilgi de ne işine yarayacaksa yarasın artık. Kullan. T62 bütün T62'lerin intikamını almak için basıyor. Eh, yok abi. Matchmaking o kadar kötü ki. Yani üzgünüm. Bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Gerçekten üzgünüm. Elimden gelen hiçbir şey yok. Wargaming o kadar kötü yapmış ki bu oyunu. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Elinizden hiçbir şey gelmiyor. Elinizden hiçbir şey gelmiyor şu oyuna. Yani ortada iki tane 268 4 onu bunu geçin. Adamların bizim VZ'nin ölüşü gördünüz. Adamların 50 B'si bakın 50 B ile madenlerden yukarı çıktı. Sonra aşağı indi. Bir mermi attı. Sonra yukarı çıktı, aşağı indi, tekrar ikinci mermiyi attı. Böyle böyle adam 3 mermi falan attı. Böyle böyle bu adam 3 mermi falan attı. Ama ölmedi. Neyse 5 maç oldu.
Hı.
Yeti sağ ol, teşekkür ederim. Eline sağlık. Ben çıkıyorum ama sesten değil komple oyundan çıkıyorum artık. E, oyunu falan silmem gerekecek. Hiç mutlu değilim çünkü. Ama sağ ol. Eline sağlık.
Senin de o.
Evet beyler, video bu kadardı. Üzgünüm. Yani daha eğlenceli video çekmeyi ben de isterdim. Ama bu bir arda arda 5 268 4 ve aynı zamanda dediğim gibi Wargaming'in neyse neyse. Şöyle bir statlarımıza bakalım 5 maç. Ne yapmışız? Kaç 0 net mi oynadık acaba? Çok merak ediyorum. 0 net çok komik olmaz mı? Şöyle bir bakmak istiyorum hemen. 268 nerede? Today 5 maç 40 win net 2600 ataması. Alın size yeni Skibidi Bob Bob Matchmaking. Abi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.